Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle machen fiilini ele alıyoruz. Machen fiili yapmak anlamındadır. Türkçe karşılığı yapmaktır. Dilerseniz bir örneklere göz atalım. Ödev yapmak, Hausaufgaben machen, spor yapmak, Sport machen, temizlik yapmak, sauber machen, fotoğraf çekmek, Fotos machen, kahvaltı yapmak ise Frühstück machen'dır. Şimdi bu öğrendiklerimizi cümle içerisinde kullanalım. Ich mache Frühstück. Ben kahvaltı yapıyorum. Du machst Hausaufgaben. Sen ödev yapıyorsun. Er macht Sport. O spor yapıyor. Wir machen Fotos. Biz fotoğraf çekiyoruz. Ihr macht sauber. Siz temizlik yapıyorsunuz. Sie machen einen Spaziergang. Onlar yürüyüş yapıyorlar. Daha fazlası için takipte kalın.